Birleşik Krallık'ta büyük bir Hristiyan anıtın inşa edilmesi çalışmaları başlandı. Yanıtlanan Duaların Ebedi Duvarı adı verilen anıt, her biri Tanrı tarafından yanıtlanan duaları temsil eden 1 milyon tuğlayla Birmingham'da inşa edilecek.
Birleşik Krallık'ta büyük bir Hristiyan anıtı inşa etme çabaları hız kazandı. Yanıtlanan Duaların Ebedi Duvarı adı verilen anıt, her biri Tanrı tarafından yanıtlanan duaları temsil eden 1 milyon tuğlayla inşa edilecek. Sonsuzluk döngüsündeki inşaatın çalışmaları 2023'ün sonlarında tamamlanma hedefiyle gelecek yıl başlayacak. Yaklaşık 49 metre yüksekliğe sahip olacak olan anıt 10 kilometre uzaklıktan görülebilecek. Ziyaretçiler dualarının cevaplandığını söyleyen insanların hikayelerini anlatan bir uygulamaya erişebilecek. Proje organizatörleri her yıl 300 bin ziyaretçinin gelmesini bekliyor. CEO Richard Gamble, ‘‘İnsanlara umut vermek ve dua hakkında konuşmaya teşvik etmek istiyoruz. Herkes hayatının bir kısmında fırtınalardan geçer. Umut, kaygı ve korkuya karşı en büyük çarelerden biridir’’ dedi. Ebedi Duvar'ın her yıl yaklaşık olarak 1.3 milyon dolar gelir getireceği düşünülüyor. Elde edilen miktarın uygun fiyatlı konut projelerinin finansmanı için yardım kuruluşlarına gideceği açıklandı.